Seherlerde yatıyorsun, kalbe keder ekiyorsun, yolu yokuş ediyorsun, dünya keyif için değil. Seherlerde uyuyorsun, ezanları duymuyorsun, ölüm gelir sanmıyorsun, dünya keyif için değil. Seherlerde gaflettesin, zikretmezsen zulmettesin, huzura sen hasrettesin, dünya keyif için değil. Seherlerde kalkılınca, namaz niyaz kılınca, zikir fikir yapılınca, dünya keyif için değil. Seherlerde öter kuşlar, tabiatta uyanış var, Rabbimize yalvarış var, dünya keyif için değil. Seherlerde inat etme, kulluğunu ihmal etme, sen ömrünü heder etme, dünya keyif için değil. Seherlerde iyi niyet, gece gündüz çalış gayret, tembellikten doğar afet, dünya keyif için değil. Tembellikten doğar afet, dünya keyif için değil.